Merhaba sevgili Boğa burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz 24-30 Ekim haftası genel enerji okumanıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş, yükselen ve ay burcu boğa olan tüm yol arkadaşlarım açılımımızı izleyebilir ve arzu ederlerse kartlarımızın rehberliğinden faydalanabilirler. Genele bir açılım yaptığımızın da altını çizmek istiyorum ve hemen kartlarıma soruyorum. Sevgili boğaları, bu hafta nasıl enerjiler kucaklayacak, saracak, sarmalayacak? Değnek dokuzlusu. Yorgunsun sevgili boğa dostum. Yorgunsun. Çektiğin çilelerden, kötü tecrübelerden, verdiğin çabalardan, uğraşlardan, gerek ruhen, gerek bedenen, gerek enerji anlamında yorgunsun, tükenmişsin. Artık bitse de gitsek, sonuna gelsek, düşünceleri içinde dahi olsan kartımız bize diyor ki sen mücadeleci bir insansın. Bak ne kadar düştüysen o kadardan bir fazla ayağa kalktın. Sen bunu başarabildin, yine başarabilirsin. Dolayısıyla <clears throat> bu hafta içerisinde sıkıntısını, üzüntüsünü, yorgunluğunu, yılgınlığını, incinmişliğini yaşadığın hangi duygu, durum, ilişki varsa kartlar size der ki ayağa kalk. Etrafına şöyle bir göz gezdir. Yalnız değilsin. Yardım alabilirsin. Hiç yardım edecek birilerini bulamazsan da kendi gücün sana yeter. Mücadele gücünü ayağa kaldır. Artık sonuna yaklaştın. Pes etmek sana yakışmaz. Dolayısıyla döngünün sonuna doğru geldiğinizi fark edeceğiniz, belki son bir ayağa kalkma, ileri atılma, mücadeleye devam etme gücünü yakalayacağınız bir hafta olacak bu hafta. Ve aksiyon alacaksınız. Eğer şimdiye kadar yılgınlıklar, kötü tecrübeler, ağzınızın yanması, kalbinizin kırılması, incinmişlik hali nedeniyle bir şeylere başlamakta, belki bir şeyleri bitirip yeni bir şeylere başlamakta zorluk çektiyseniz, kararsız kaldıysanız, işte bu hafta kartlarınız size diyor ki enerjiler mükemmel sevgili boğa.
Hadi hayatının direksiyonuna geç. Dizginleri ele al. Gücünü yeniden bul. Ayağa kalk. Yaralanmış olabilirsin ama tecrübe de kazandın. O tecrübeleri de koy heybene ve yaşamının direksiyonuna geç. Alıştığın bir çevre, alıştığın bir iş, alıştığın bir ilişki söz konusu olabilir. Ama şu anda durma zamanı değil, şu anda hareket etme zamanı. Ve sevgili boğa, sen bu hafta bu gücü bulacaksın. Savaş arabası mücadeleye hazır olmanın, mücadelenin teşvik edildiği bir karttır. Enerjiler, evet, hareket etme zamanı işte tam da şimdi der. Dolayısıyla durmaya, hayıflanmaya, belki yaşadığın kötü tecrübelerden korkup, sinip geri çekilmeye çalışıyorsun. Ama zaman o zaman değil. Zaman aksiyon alma, karar verme, hızlı hareket etme, enerjilerin hayata ve ayağa kalkma zamanı. Bir şeyler başlayacak, bir şeylerin kararı verilecek. Bu hafta belki yeni bir sen yaratmak için bir adım atacaksın sevgili boğa dostum. Para yedilisi. Para yedilisi biraz durağanlık enerjisi getirir. Bazılarınız yaptığı yatırımlardan istediği geliri elde edemiyor olabilir. İş yerinde yaptığı çalışmalardan, verdiği emeklerden hak ettiğini almadığını düşünüyor olabilir. Artık şanssızlıklardan, kısmetsizliklerden, fırsatsızlıklardan yakınıyor, yılmış ve aldığı darbeler yüzünden mücadele gücünü bırakma durumunda olabilir. Yaptığı işten soğumuş, yaptığı işten ya da içinde bulunduğu ilişkiden uzaklaşmaya başlamış. Neredeyse artık pes etmeye, vazgeçmeye başlamış olabilir. Ama kartlarımız bize diyor ki zaman vazgeçme zamanı değil, zaman aksiyon alma zamanı. Hatalarından, yanlışlarından, kötü tecrübelerden, deneyimlerden ders alarak, onları da yanına alarak canlan, hareketlen, enerjik ol.
Beklediğine, çalıştığına, uğraşlarına, çabalarına değecek. Bazı yol arkadaşlarım için evet, biraz daha çabalamaları, biraz daha emek vermeleri, biraz daha sabırla beklemeleri gereken bir hafta. Ancak bazı boğalar için tamamen aksiyon salık veriliyor. Harekete geç, pes etme, mücadeleye devam et deniyor. Ve bir kupa dörtlüsü. Kupa dörtlüsü kartı. Şimdi şöyle bir genele baktığımızda eğer dört kartı aynı anda yorumlarsak baktığınızda durağanlık enerjisi bir satır aralarında mücadele gücünü yansıtan, dirayeti yansıtan, kendine güveni, başarma arzusunu, hala direnmeyi yansıtan bir değnek dokuzlusu ve bezginliği, bıkkınlığı, hayal kırıklığını, üzüntüyü, çevreden kopuşu, biraz kendine içe dönmeyi yansıtan bir kupa dörtlüsü. Ancak onların hepsinin üstesinden gelen bir savaş arabası, aksiyon kartı, bir evet kartı. Evet başaracaksın. Evet arzuladığın yaşama, bolluğa, berekete, zenginliğe, o kişiye, başarılı evliliğe, hak ettiğin terfiye kavuşacaksın. Ama mücadele etmeyi bırakmaman, sabırlı olman ve böyle içe dönüp bezginlikle köşede küstüm oynamıyorum modundan çıkman gerekiyor. Aksi takdirde sana sunulacak olan fırsatı kaçırabilirsin. İşte böyle kartlarımız son derece net konuştu. Bu ruh halinden çıkmak, sabırla çalışmaya devam etmek, ektiği tohumların ürün verdiğini yakında göreceğinin bilinciyle mücadele gücünü ayaklandırmak bu hafta boğaları başarıya, mutluluğa, bolluğa, berekete, zafere ve yaşam enerjisine kavuşturacak. Peki meleklerimiz ne diyor sevgili boğalar için? Hadi bir de ona bakalım. Bakın, doğru zaman değil. Yani pes etmek için, sabırsızlanmak için, hayıflanmak için, geçmiş tecrübelerden gözünün korkması için doğru zaman değil. Zaman aksiyon zamanı sevgili boğalar. Aksiyon almanız gerekiyor.
Bu aksiyon işle, ilişkiyle ilgili olmayabilir ama yaşam enerjinizi, mücadele gücünüzü hayata geçirebilmek için belki bir aksiyon. Bazılarınız için kendine gelmen konusunda bir aksiyon almalısın diyor kartlar. Zaman küsüp kenarda oturacak, bezginlik yapacak bir zaman değil. Daha fazla bilgi edin. Bazı yol arkadaşlarım girişimler, yeni girişimler yaptılarsa, getirilerini henüz görmedilerse, kazançlarını henüz ellerine almadılarsa, bu da onlarda bir demotivasyon yarattıysa, daha fazla bilgi edinmek, nasıl daha iyi yaparım, nasıl daha başarılı olurum, nasıl o kişinin kalbini kazanırım, nasıl yaptığım hataları telafi ederim, nasıl daha hızlı bir şekilde, daha kolaylıkla kendimi ifade edebilirim, yeteneklerimi nasıl ortaya çıkartabilirim? İşte bu konularda araştırmak, okumak, belki eğitimlere katılmak, belki kendi içinizde geriye dönüp yaptığınız hataları, yanlışları şöyle bir gözden geçirmek, oradan dersler çıkarmak. Dolayısıyla bundan sonra gideceğiniz yolu tespit etmek sizin için faydalı olacak. <clears throat> Çünkü bunun için mükemmel bir zamanlama. Artık harekete geç boğa. Yanlış yaptığın, seni hayal kırıklığına uğratan, seni demotive eden bazı durumlar varsa, yaşama arzunu, yaşama isteğini ortadan kaldıran olaylar, durumlar, duygular söz konusuysa, pes etmek üzereysen, beklemekten artık sıkıldıysan, aksiyona geçme zamanı. Nerede hata yaptım? Nasıl daha iyi yapabilirim? Hangi yoldan gidersem bolluğa, berekete kavuşabilirim, aşka kavuşabilirim, başarıya, mevkiye, güce kavuşabilirim. Bunları sorgulama, bunlarla ilgili kendini yetiştirme, yaptığın hatalardan ders çıkarma ve böylece yolunu, yordamını belirleme zamanı. Mükemmel bir zamanlama.
Bu destemizden gerçeği dinleme kartı çıktı. Sevgili Boğa burcu yol arkadaşım, bu biraz önce dedik ya, bazı şeyleri tekrar üzerinden geçerek o konuda daha fazla bilgi edinmek. Belki düşüncelerine güvendiğin birilerinden destek almak. Belki onlardan fikir almak, yönlendirme almak, yardım almak. Okuyacağın kitaplardan, katılacağın eğitimlerden, belki birebir ilişki içerisinde olduğun kişilerden alacağın geri bildirimlerden kendini geliştirme ve yeni yolunu böylece belirleme zamanı. Gerçekleri duymak zoruna gitmesin. Gerçekleri dinle, gerçeklerin sesine kulaklarını tıkama. Hatta onu duymak için çaba göster. Geri bildirimlerden, fikirlerden, düşüncelerden faydalan ve böylece yolunu belirle, yolunu çiz. Kartımız bize bunu söylüyor sevgili boğalar. Bakalım bu destemizden. İlahi sistemin bizim için, her birimiz için bir planı var. Yolumuz belli. Gitmek istediğimiz yol bizim için çizilen yol olmayabilir. Bizim için en hayırlısı ilahi sistem tarafından belirlenmiş ve her ne yaşıyorsak, yolumuzun üzerine her ne çıkıyorsa, her kim çıkıyorsa bu ilahi sistemin bizim için düşündüğü, daha iyi bir bize kavuşabilmemiz için planladığı, çizdiği bir yol. Dolayısıyla sevgili boğalar, siz de ilahiden geleni sevgiyle kabul edin.
Akıntıya karşı kürek çekmeyin. Size sunulan yardımları, size sunulan geri bildirimleri, kulağınıza fısıldanan gerçekleri göz ardı etmeyin. Size her şekilde gerek insanlardan, gerek enerjisel olarak, gerek spiritüel anlamda size ulaştırılan her türlü bilgiden faydalanmaya gayret edin. Ve yaşadığınız her şeyi sevgiyle kucaklayın. Kötü şeyler yaşadıysanız onlar size bir ders. Onları geçmeniz gerekiyor ki daha iyi bir size ulaşacak yolda bir adım daha ilerleyin. Acı tecrübelerden geçtiyseniz, hayal kırıklıkları yaşadıysanız ya da beklentilerinize ulaşmakta gecikmeler yaşıyorsanız bunların hepsi ilahi sistemin bir parçası, ilahi planın bir parçası. Dolayısıyla her geleni sevgiyle kabul etmek şu anda sizler için hayati önemde. Ve bu hafta size sunulan her ne varsa, yolunuza çıkan her ne varsa, neler deneyimliyorsanız bunlarla bir olma, bütün olma, enerjilerinizi birleştirme, güçlerinizi birleştirme, almanız gereken dersler varsa onlardan dersler alma ve motive olarak bundan sonraki çabalarınızı, hedeflerinizi, imkanlarınızı değerlendirmek zamanı. İşte böyle sevgili boğalar, bu haftanız bu şekilde geçecekmiş. Kartlarımız bize bunları söyledi. Her ne olacaksa sizin, genelin ve sevdiklerinizin hayrına olsun. Her şey çok güzel olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.